Merhabalar, hoş geldiniz. Bize kendinizi tanıtabilir misiniz?
Merhaba, ben Ubeydullah Pehlivan. Yorum Zeka Dershanesi'ne 2014-2015 eğitim yılında geldim. Düzce Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği mezunuyum. Şu anda Türkiye Noterler Birliği Teknoloji firmasında çalışmaktayım.
Peki, çok güzel. Yaptığınız işin tanımını ve mesleğinizi bize kısaca açıklayabilir misiniz?
Ben bilgisayar mühendisiyim. Bilgisayar mühendisleri bir sorunla karşılaştığı zaman bu sorunu çözebilecek donanımı ve yazılımı yapan insanlardır. Yazılım mühendisinden ayrıldığı nokta da budur. Yazılım mühendisleri daha çok bu işi yazılımla, sorunu yazılımla çözmek isterler. Bilgisayar mühendisler ise sorunu çözerken yazılımı kullanırlar. Yanında eğer donanım gerekiyorsa işin içine donanım da dahil edebilirler. Ya da sadece donanımla çözerler bu işi.
Bu mesleği seçmenizde etkili olan faktörler nelerdir?
Ben aslında sayısal hazırlandım sınava girerken. Ya zaten mühendislik tercih edecektim. Benim kafamdaki elektrik ve makine mühendisliğiydi. Ama bir ailemin küçüklükten gelen bir merak bende. Hobi şeklindeydi eskiden bilgisayar benim için. Ama ailemin ve oradaki Bekir Şahan hocamız var. Öğrencileri tanır ya da oranın öğrencileri. Onun yönlendirmeleri sayesinde ben bilgisayar mühendisliğini tercih ettim.
Peki.
Çok da mutlu oldum yani.
Mesleğinizin size göre olumlu ve olumsuz yönleri nelerdir? Ne tür zorluklarla karşılaştınız? Bir de size şimdi meslek seçme imkanı sunsalar yine bu mesleği seçer misiniz yoksa başka bir alanda ilerlemek ister misiniz?
Ben gene seçsem bilgisayar mühendisliğini seçerdim. Mesleğin tabii ki de olumlu ve olumsuz yanları var. Bir bilgisayar, yani bilişim sistemleri artık dünyada öyle hızlı ilerliyor ki teknolojiyi sürekli takip etmeniz gerekiyor. Yani her gün yeni bir teknoloji çıkıyor, her gün yeni bir şey çıkıyor. Bunlara hakim olmanız ve yaptığınız işte de bunu uygulamanız gerekiyor. Bir şey uygulamanız için de bununla ilgili bilginiz ve pratiğiniz olması gerekiyor. Bunun dışında sadece olay yaptığınız iş değil, her işte olduğu gibi burada da sosyal ilişkiler var. İşte bir yöneticiniz var, bir ekibiniz var. Bunlarla iletişim kurmanız çok önemli. Yani ne kadar çok insanlarla iletişiminiz kuvvetliyse yaptığınız işte de o kadar hızlı ilerleyebiliyorsunuz. Sonuçta yazılım işi ya da işte bilişim işleri genelde bir takım işi oluyor. Tek başınıza yürüttüğünüz işler olmuyor.
Peki bu mesleği seçecek kişiler için tavsiyeleriniz nelerdir?
Yeter.
Yani sizce bu meslek için gereken yetenekler falan var mı?
Ya bu iş için gereken yetenek ilk önce analitik düşünme becerisi çok önemli. Çünkü bir olaya bakıyorsunuz, dediğim gibi bilgisayar mühendisliği sorun çözmek, problem çözmek, bir işi yerine getirmek üzerine kurulduğu için size bir soru sorulduğu zaman ya da bir problem verildiği zaman bunu basamak basamak ya da Basamak basamak düşünüp bunu çözebilecek yolu bulmamız gerekiyor. Analitik düşünme becerisi burada çok önemli. Zaten bir mühendis gözünden bakmayı okulda gösteriyorlar. Bunun dışında da bir bilgisayar mühendisi olmazsa olmazı artık yani kimsenin söylemeye gerek bile duymadığı şey İngilizcedir. Yani bilgisayar mühendisliği işine başlıyorsanız hangi dalında olursa olsun, çünkü alt alta çok dallanıyor bu bölüm. Bu arkadaşın İngilizce bilmesi gerekiyor.
Mezun olduğunuz bölümün iş alanları nelerdir? Öğrencilerimiz akademik kariyer düşünseler, tavsiyeleriniz neler olurdu?
İlk önce akademik kariyerle ilgili sorunuza cevap vereyim. Akademik kariyeri tam olarak bilmiyorum. Yani akademik olarak çalışan birkaç arkadaşım var ama daha yeniler. Yüksek lisansı yeni bitirdiler. Yeni yeni işte savunmalarını veriyorlar. Ama mezun olan iş imkanı derseniz akademik olmadığı sürece özel sektörde ve devlette birçok iş imkanı var. Bilgisayar mühendisliği sadece yazılım işiyle uğraşmıyor. Bunun yanı sıra dışında sistemcisi var, veri tabancısı var, siber güvenlikçisi var. Bunların işte daha da üstüne koyulabilir. Sadece işte mikro denetleyicilerle çalışanlar var. İş sahası olarak çok geniş. Yani sonuçta baktığınız zaman en basit bir sektör düşünün. Mesela giyim sektörü. Bunun bile bilişim sektörüne dokunan bir ucu var. İşte ev mağazası var, web sitesi var. Ondan sonra kendi mağazasında kullandığı, stoklarını takip ettiği bir uygulaması var. Ondan diyor ki bir de mobil uygulama geliştirin diyor. Mobil uygulama geliştiriyor. Müşteri temsilcisini arıyorsunuz. Aynı firmanın bir ev mağazayı düşünün, bir giyim mağazasını. X marka olabilir. Müşteri temsilcisini arıyorsunuz. Size diyor ki ya diyor işte sesiniz görüşme kaydını alıyor. Bunu yapan insan da bilgisayar mühendisi. Yani bütün bu süreçleri yöneten bilgisayar mühendisi. Biz sadece bir giyim mağazasını ele aldık burada.
Hayatımızın tamamının içerisinde yani.
Kesinlikle bilişim bilgisayarın olduğu her yerde şu an. Ya da telefonun.
Anladım. İş alanı gayet geniş diyoruz yani. Peki, son olarak öğrencilerimize söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Pek eklemek istediğim bir şey yok. Sadece bu mesleği seçiyorlarsa birazcık meraklı olmaları gerekiyor. Bulmaca çözmeyi sevmeleri gerekiyor. Böyle diyerek bitirebiliriz.
Tamamdır. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum ben.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.